Özel harekat timleri içerisinde çok yanlış adamlar vardı. Bıyıklar şöyle aşağıya doğru. Yani tipik böyle MHP militanı görüntüsü veren, MHP militanı görüntüsü veren insanlar vardı.
Hüseyin Çelik Türk düşmanıdır, inkarcıdır, iftiracıdır ve nankördür. Özel hareket mensuplarının yıllardır Güneydoğu Anadolu'da vermiş olduğu o kutsal mücadeleden bihaberdir. O sebepten dolayı konuşması hiç ciddiye alınacak bir tarafı yoktur. Yalnız özel hareket mensubu insanların oradaki mücadelesini gölgelemekten başka, o değerli şahsiyetleri üzmekten başka bir anlam taşımaz. Bıyıkları sarkıkmış da ondan sonra da MHP'li olduklarını söylüyor. Ne yapacağız şimdi? Bir özel